Bebe.
Nasılsın Deniz? İyi misin oğlum? Sürpriz ister misin? Hoş geldin. Sürpriz ister misin? Sürpriz. İster misin? İstersen gözlerini kapat. Sürpriz, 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 sürpriz. Kapat gözlerini, vereyim sürprizi.
Toy box, toy box.
1, 2, 3. Aç gözlerini. Toybox, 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 toybox. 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 Açalım mı?
Toy box, toy box.
Aç.
Hadi sen kendin açabilirsin onu.
Kendin aç bakalım onu. Uğraş bakalım. Ha, ikili miymiş bu toybox yine? İki kutuluymuş yine Deniz herhalde.
Biz biraz yardım edelim olmazsa.
Allah'ım. Açayım mı ben birazcık, getir. Getir açayım anneciğim. Bir tarafı mavi bir tarafı pembeymiş ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Wow. Şu dışının poşetini ben açayım. İç tarafını Deniz açsın. 1, 2. Birinciyi aç sen onu. Aç anneciğim. Aferin sana ya. İçinden ne çıkıyor? <gasps> Ne çıkıyor anneciğim içinden? Ha, bu önemli bir şey değil. Bu sakız biz çiğnemiyoruz ama bu ne? Deniz bu ne? Bak bir tane dövme çıktı.
Mama.
Evet.
Hadi dövmeyi yapıştıralım.
Önce dövmeyi yapıştıralım sıraya gel. Ondan sonra onu açar bakarız. Sıramızda yer kalmadı dövme yapıştıracak.
İçine yapıştırırız.
İçine yapıştıralım mı? Ya buraya yapıştıralım. Tamam. Tamam. Tamam, ben kağıdını açayım, sen yapıştır, tamam mı? Çıkart şimdi. Şuradan sana bir başlangıç noktası yapayım. Al. Aa, Deniz bu ne? Bu ne? Balıklar var fanusta. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle. Sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak. Sepetini atacak. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Deniz şu neymiş? Bunu açalım. Bu ne? Bu ne anneciğim, açayım mı? Otur hadi.
Flüt mü çalacaksın şu an? Deniz. Deniz onu açma da şuna bakalım. Bu ne? Deniz bu ne anneciğim?
Arkadaşlar biz oyuncağı yaptık. Oyuncağın meğer içinde bir tane de şey varmış.
Resim.
Resimler varmış. Onu resmin içine oturtuyormuşuz. Oyuncağın içine oturtuyormuşuz. Sonra buradan içine bakıyormuşuz. Mesela şurada bir resim gözüküyor. Siz şu anda çok fazla göremiyorsunuz o resmi. Ama burada resimler var. Buradan güzelce bakmak gerekiyor. Işığa tutarak bakmak gerekiyor.
Aslında mercekmiş.
Aslında mercekmiş.
Büyütüyor mu?
İçinde mercek var bir tane. Büyütüyor. Ama tabii şu anda evet mesela şu anda burada bir yıldız var. Yıldız var şu anda, görebiliyor musunuz? Görmek zor gerçekten. Gerçekten görmek zor. Ama bu da böyle bir oyuncak. Su altı şeklinde. Evet. Diğer sürprize geçelim şimdi. Diğer toy box'umuzu açalım.
Biz bunu yapana kadar Deniz sıkıldı, flüt çalmaya başladı.
Deniz flüt çalmaya başladı biz bunu yapana kadar. Burada flüt çalıyor. Dülülülülülülülülü.
<laughs> Senin noktaları kapatan parmaklarını yerim. Aferin sana ya. Aferin, ne kadar güzel çalıyorsun.
Toybox.
Toybox, ikinci Toybox geldi.
Toy box.
Deniz, anneciğim.
Toy box.
İkinci Toybox geldi. Aç.
Aç bakalım ne varmış içinde.
Aç. İnşallah bunda seveceğimiz bir şey çıkar Deniz.
Bu toybox da çok riskli ya.
Evet.
Sevmediğim bir şey çıkma olasılığı da var yani içinden.
Evet. Keşke görüp alabilsek.
Yine içinden bir sakız ve bir dövme.
Sakızı ver.
Sakız boş ver.
Dövme çıktı içinde.
Dövme. Dövmeyi yapıştıralım mı? Yapıştıralım mı dövmeyi?
Ha, o ne güzel bir dövme Deniz. <gasps> Kelebekli kız var içinde, gel.
Hadi gel yapıştıralım buraya. Gel yapıştıralım. Onu yapıştırdık ya az önce. Bu öncekinin dövmesi.
Nereye yapıştıralım Deniz?
Şuraya yapıştıralım mı? Hadi yapıştır bakalım oraya.
Şuraya. Ben kağıdını açayım mı?
Şurada bak bir tane arasında ince bir kağıt var Deniz. Bu kağıdı açman gerekiyor şöyle. Gördün mü? Ah, anne açsın onu.
Anne açsın onu.
Heh. Bak anne açıyor onu oradan. Evet. Annesi açtı onu oradan. Evet, ne dövmesiymiş bakalım annesi.
Ha.
Aa,
Kelebek kanatlı kız. Dur kırışmasın, dur.
kelebek kanatlı kız.
Dur kırışmasın.
Eyvah.
Eyvah kırıştı.
Eyvah kırıştı. Olsun, yapıştır hadi.
Yapıştır.
Yapıştır hadi. Şuraya yapıştır Deniz. Ne demek?
Ters oldu, ters. Şöyle.
Yap şöyle.
Aslında çok güzel bir dövme çıkacaktı ama şu anda yarısından fazlası çıkmayacak galiba. Çıkar Deniz şimdi. Çıkar. Çıkar. Evet, melek kanatlı kız dövmesi. Bir kısmı da Deniz'in elinde mi kaldı?
Hayır, kağıtta kaldı.
Bakalım. Kağıtta mı kaldı?
Kağıda bastırdı yerine. Olsun Deniz, bak burada kız görünüyor.
Ha, olsun. Bak. Gördün mü kızı?
Evet.
Bakalım kutunun devamında ne var?
Kutunun devamında ne var Deniz?
İşte kutu burada.
Budu.
Evet.
O ne anneciğim? Yine abidik gubidik bir şey mi çıkmış bize? Ha, ayıcık falan var bu sefer içinde. Açayım, açayım, açayım. Sen de avcunu aç, senin avcuna koyayım. Al bakalım. Al bakalım. Al. Yap. Yap Deniz. Evet. Göster babana. A, dönecek o Deniz. Baban atıyor da döndürüyor ya böyle fırıl fırıl. Yerde dönecek.
Hadi döndürelim, gel burada. Şuraya getir, burada döndürelim.
Babası dönder.
Buraya getir, döndürelim.
Deniz, Deniz dönsün ayıcık yerde.
Bak gel. Bak şimdi, bak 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 bak.
Bu çok güzelmiş.
Bak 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 bak.
Deniz, bu çok güzel.
Olmadı tam. Tam istediğim gibi olmadı Deniz. Şunu bir tut annesi.
Ben tutayım da baban döndersin.
Getir. Böyle çevireceğiz onu buradan. Evet. Seninki de çok güzel. Şöyle. Olmadı. Dur. Dur bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. <laughs>
<laughs> Sıra Deniz'de. Sıra Deniz'de. Yap Deniz.
Evet. Sıra bende.
Evet. Sıra babada.
Olmadı. Yine yapamadım.
Sıra tekrar Deniz'de.
Hadi. Sıra bende mi? Bende mi sıra? Elinden aldım çocuğun oyuncağını. Tam yapamıyorum.
O zaman bir kere de anne yapsın mı?
Hayır, sıra bende. Bu sefer daha güzel oldu.
Dönder Deniz, dönder.
Bak şimdi. Bak şimdi. <laughs>
Al babası.
Bir de anne mi çevirecek?
Bir de anne çevirsin. Bir de sıra benim olmasın mı?
Anneyi oynatmayalım oğlum. İkimiz oynayalım.
Kırıldı.
Deniz arkadaşlarına bay bay yap. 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 Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Bay bay. Arkadaşlarına bay bay yap. Bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar.